Biz öyle işler yapıyoruz ki Türkiye'de ilkleri Batman'da yapıyoruz. Biz öyle işler yapıyoruz ki Türkiye'de tekleri Batman'da yapıyoruz. Biz öyle işler yapıyoruz ki Türkiye'ye model olacak işleri Batman'da yapıyoruz. Batman Belediyesi olarak yapmış olduğumuz her işte iki şeyi çok önemsiyoruz. Bir tanesi yeni projeleri ama sürekli olacak şekilde hayata geçirmek. Yani biz belli projeleri yaptık, bu iş bitti, asla yok. Biz sürekli pedal çeviriyoruz ve sürekli de çevirmiş olduğumuz pedalı hızını arttırarak çeviriyoruz. İkincisi, yapmış olduğumuz her bir projede maliyet etkin yol ve yöntemleri mutlaka ki arıyoruz ve buluyoruz. Bugün bakın burada yapmış olduğumuz bu proje de gene aynı şekilde harcamaları azaltmanın ve vermiş olduğumuz hizmetin etkinliğini arttırmanın örneklerinden sadece bir tanesidir. Batman Belediyesi'nin çöpleri 90 sefer günlük yapılıyor ve bizim bütün çöp arabalarımız çöpleri şehirde topluyor. Sonrasında topladıktan sonra Raman'daki tesise kadar üzerinde şoförüyle, işçisiyle beraber gidiyor. Ve sonra oradan tekrar geri geliyor. Aradaki gidiş geliş mesafesi bizim iki şey kaybettiriyor bize. Bir tanesi personelin zamanını, ikincisi yakıt masraflarını, üçüncüsü bakım masraflarını. Her şeyle baktığınız zaman israf. Öyle bir israf ki bu israfı üst üste koyduğunuz zaman aylık, yıllık ve 3 yıllık, 3 yıllık masrafıyla beraber aradan yapacağınız tasarruf, sadece tasarruf kısmı bizim bu anki tesisin bir tane Yaşar Kemal Parkı yaptırmaya eşdeğer maliyet çıkartıyor. Batman Belediyesi olarak şehirdeki çöpleri müstakil şekilde her bir araçla ayrı ayrı götürmek yerine aktarma istasyonunda burada treylerlere topluca bir araya getiriyoruz, presliyoruz ve hem zaman hem de yakıt tasarrufu sağlıyoruz. Buradan sağlamış olduğumuz zamanın ve tasarrufun miktarı şöyle söyleyeyim size kabaca 3 yılda bir Yaşar Kemal Parkı yapacak kadar tasarruftur. Yani dolayısıyla siz düşünün 10 yılda 3 tane Yaşar Kemal Parkı'nı yaptıracak tasarrufu tek başına üreten bir tesistir burası. Ha şimdi böyle çok eleştiriler bir ara oldu. Yani böyle işte etrafta koku olur bilmem ne olur. Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Yani az önce hani bir de şu vardı ya hani burada koku olabilir. Efendime söyleyeyim burası çevresel olaraktan sıkıntı yapabilir diye. Bakın az önce biz canlı şekilde bizim aktarma istasyonunda çöp boşaltıldı. Yani Buradaki kokunun miktarı bir çöp arabasının kendi başına üretmiş olduğu kokunun biraz toplamı kadar. Yani etrafında herhangi bir şekilde rahatsız edecek kokunun falan da olmayacağını da net şekilde de burada da bir kez daha hepimiz de canlı şekilde de görmüş oluyoruz. Haydi Bismillahirrahmanirrahim. Allah hayırlı mübarek eylesin.
Hayırlı olsun inşallah.